Arkadaşlar merhaba. Bugün nedir ne değildir? Ee, ön ısıtma nedir? Ön ısıtmasız ocak nedir? Beyaz benzin, normal kurşunsuz benzin nedir? Bu konulara hemen kısaca değineceğiz. Kendimle ilgili de ufak bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ben doğuda görev yapıyorum. Bu işin ustası falan değilim. Çeşitli hobilerim var. Hobi, hobilerimden biri de bu oldu. Böyle bir merak saldım. Bir iki ocağım oldu. Onları kurcalarken, tamir ederken bir anda işte yapmaya başladım. Bir şeyler uydurmaya başladım. Veya ne bileyim bir şeylerin kırılan, dökülenlerin yerine yenilerini e, yapmaya çalıştım. Öyle öyle kendimi geliştiriyorum. Hala da geliştiriyorum arkadaşlar. Bu iş benim kazanç kaynağım değil. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Bu konuda bilgi vereyim. Bana bazen ocak tamirine falan gönderiyor arkadaşlar. Bunları çok cüzi rakamları tamir ediyorum zaten. O da kullandığım malzemelerin ücretini karşılamak için. Çünkü oksijen kaynağı kullanıyorum bazen. Bazen kaynak makinesi, bazen kompresör vesaire bunları kullanıyorum. E, konumuza dönecek olursak arkadaşlar, ön ısıtma nedir, ne değildir? Bununla ilgili çok sorular geldiği için şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Hem de e, kendimi tazelerim diye düşündüm. Arkadaşlar ön ısıtma e, bildiğiniz gibi mazot, gaz yağı gibi sistemlerde önceden ön ısıtma sistemi kullanılmış. E, Dünyada ve Türkiye'de işte bizim sarı pirinç ocakları, e, bunu benzer ocaklar kullanılmış. Bunların ön ısıtma olayının olması nedeni benz, pardon gaz yağı ve mazot kendi başına yanmayan yakıtlardır. Yanmaları için belli bir incelmeye, belli bir ısınma oranına gelmeleri gerekiyor ki yanıcılık kazansınlar. Ee, bu tip mazotla veya gaz yağına çalışan ocaklarda ön ısıtma yüzde yüz şart olan bir şey ve güçlü bir ön ısıtma gerekiyor ki e, sağlıklı bir yanmaya başlasın. Benzinli ocaklarda ise arkadaşlar durum daha bir tık daha farklı. Benzinin kaynama noktası daha düşük. Bu nedenle e, ispirto gibi basit maddelerle maddelerle veya ne bileyim e, dışarıdan çakmakla ısıtarak ön ısıtma olayını başlatabiliyoruz. Bunu Rus ocağında anlatacak olursak arkadaşlar, Rus ocağı şöyle küçük bir ocak. Benim de favorilerimden biridir. P T bir diye geçiyor. Avuç içine sığacak kadar küçük bir ocak. Çok basit bir ocaktır arkadaşlar. Bunu sevmemin tek nedeni bu. Depo, yüz mil kadarlık bir depo. Şöyle bir ince boru. Şöyle bir vana, salmastra vana sistemi. Yanma lalesi, meme. Şurada da yanma. Ön ısıtmak için bir küçük ispirto bölümü konulmuş. Hemen bu ön ısıtmanın ne olduğunu anlatacağız arkadaşlar. Bu en basitini anlatıyorum. Bunu geneline vurursanız geneli de aynı. Ön ısıtma olayının prensibi bu. Öncelikle e, bu tip ocaklarda Sistem normal bir şekilde açtığın zaman benzin verir. Ancak bu benzin çiğ olarak verir. Çiğ benzin hem ekonomik değildir, bütün depoyu boşaltır, hem de sarı sarı isli yanar. Bunu engellemek için şurada benzini yavaşlatan bir bölüm var. Buraya bu ocaklarda keçe ve ince tel filtre sıkıştırılıyor arkadaşlar. Bunun içinden yavaşça benzin geçiyor. Bu bölüme geliyor ve bu bölümden şuradan benzin buharı olarak şuraya çarpıyor ve şu lalelerden, lale bölümünden oksijeni kendisine bağlayarak şurada yanma olayını gerçekleştiriyor. Ön ısıtmak için, ön ısıtma için arkadaşlar kullanım kılavuzuna göre yazın. Şuraya bir kez ispirto dolduruyoruz. İspirto şöyle bir şey. Ee, ve yanma gücü zayıf bir madde olduğu için bir kez dolduruyoruz. Şunun bir ısıtıyoruz ve bu ısıyla bunu çalıştırabiliyoruz. Kış aylarında bunu iki kez, daha soğuk havalarda üç kez, dondurucu havalarda dört kez aynı şekilde arka arkaya ispirto yanacak, bitecek, yanacak, bitecek şeklinde doldurarak, yakarak ön ısıtmayı sağlıyoruz ve arkadaşlar vanayı açıp yakmayı sağlıyoruz. Ön ısıtma olayı bu olacak da bu. Eskiden bunu askerde kullanmışlar, yani Ruslar, Rus askerleri kullanmış. Onlardan böyle yapıyordu. Hayır, onlar böyle yapmıyordu. Şöyle anlatayım. Şunu avucunuzda şöyle ovduğunuz zaman veya bir hava üflediğiniz zaman ağzınızdan askeri şartlarda bunun içindeki benzin bir miktar hareketleniyordu arkadaşlar. Adamlar şu vanayı açıyorlar hareketlenince. Şuradan çiğ benzin, şurada bakın delikler var. Şu deliklerden aşağıya süzülüyor şunun içine. Bir miktar çiğ benzin şunun içine dolunca gözle bakıyor adamlar. Doldu. Vanayı kapatıyor. Çiğ benzini yakıyor. İsli de olsa kötü de olsa burada bir yanma gerçekleşiyor. O benzin burada yandıktan sonra şunu açıyor arkadaşlar. Çakmağı çakıyor ve ön ısıtmayı bitirmiş oluyor. üç dört kez ispirto ile yapacağı işi bir kere de benzinle yapıyor. Çünkü benzin oktanı yüksek. Ön ısıtma olayı dediğimiz olay bu. Yani yakıtın gaz haline geçmesi için bir başlatıcı sistem. Zaten o sistemi başladıktan sonra burası hep ısınacak. Burası hep ısınınca şurayı ısıtacak. Bu boruyu da ısıttığı için şuradan gelen tüm benzin burada buhar haline geçmeye başlayacak. O ısının da çok fazla olmaması için şöyle bir kalkan yapmışlar arkadaşlar. Deponun önüne bir kalkan koymuşlar. Bu deponun orantılı bir şekilde ısının her yere yayılmasını sağlıyor. Çünkü bu olmazsa şuradaki ısı deponun içini kaynatır. Kaynatınca da bunun içine sıkışan benzin şuradan çıkmak için e, güç sağlar veya buradan valften kendini dışarıya atar. Yine kötü bir yanma olur. Rus ocağın e, ön ısıtması buydu. Bu ön ısıtma Ruslara ait değil. E, Amerikan ocaklarında da var arkadaşlar bu ön ısıtma olayı. Şöyle gösterelim. Şimdi Amerika askerlerinin e, savaş zamanlarında e, sıhhiyecilerin özellikle Steril olması için ameliyat malzemeleri kullandıkları ocaklardan biri arkadaşlar. Şu, bu da Coleman beş yüz yirmi üç. Bunda da arkadaşlar hemen hemen benzer sistem kullanılmış. Bakın şöyle iki ta-, ikisi de aynıdır. Ben sadece bir bölümünü göstereceğim. Birbirinin aynısı. Bunda pompa yoktu arkadaşlar. Ancak bunda pompa var. Bunun sebebi bu yüz millik bir depo. Bunu kendi enerjisiyle ısıtabilir ve bunun içinde basınç sağlayabilir. Ancak bu bir litrelik bir depo. Bunun içinde basıncı sağlamak için buradaki ön ısıtma yetmez. Mecbur pompa sistemi kullanmışlar. Yine burada da bir yanma çanağı var. Ön ısıtma çanağı. Bunun içine ispirtoyu ve yakıtı koyuyorlar. Burada ise bunun gibi keçeli sistem değil de küçük bir jeneratör sistemi yapmışlar. Yani jeneratörün anlamı yakıtı parçalayan bir sistem. Küçük bir boru koymuş. Borunun içinde iğne var. Memeyi temizleyen hareketli. İğnenin etrafında ise e, çay süzgecinden daha ince e, pirinç bir file sistemi var. O file arkadaşlar rulo haline gelmiş bir şekilde. Çok sıkı bir rulo. Ön ısıtma yaparken o meka-, e, oradaki parça ve onun içindeki file ısınıyor arkadaşlar. Isındığı için bunun içinden yukarıya doğru gelen yakıt o filenin içinde zerreciklerine kadar parçalanıyor ve ısındığı için buhar haline geliyor ve buradan buhar şekilde yanmayı gerçekleştiriyor. Yani şu lalelerden, yan lalelerden hava alıyor, oksijenini alarak buradan yanmayı sağlıyor. Yani bunun sistemi, Rusların sistemiyle Amerikalıların sistemi hemen hemen birebir aynısı. Türkiye'de ise sarı gaz yağı ocakları kullanılmış arkadaşlar. Pirinç ocakları kullanılmış. Onda da yine ön ısıtma ispirtolu yapılmış. Ön ısıtmanın e, avantajı şu arkadaşlar. Kolay kolay yakıt seçmez ön ısıtma sistemi. Şey, ön ısıtma, ön ısıtmalı ocaklar kolay kolay yakıt seçmez. Gaz yağına da yanar. Ön ısıtmayı biraz fazla tutarsınız. Ee, iyice ısıtırsınız. Gaz yağına da yanar. Mazotla da yanar ihtiyaç duyarsınız. Çünkü mekanizma geniş bir mekanizma. Tıkanacak, bozulacak bir sistemi yok. Sistem bayağı basit. İsterseniz de kurşunsuz benzinle de yakarsınız. Yani savaş şartlarında her şeyle yakabilirsiniz. Ee, ancak ön ısıtmasız ocaklarda aynı şey söz konusu değil. Hemen ön ısıtmasız ocaklara örnek verecek olursak şu Rus ocağına geçelim. Ön ısıtması olmayan bir ocak arkadaşlar bu. Coleman'ın ürettiği ocaklardan biri. Ee, bunun ön ısıtmasız olmasının nedeni kullandığı yeni bir teknoloji arkadaşlar. Yani jeneratör teknolojisi. Burada bir jeneratör dediğimiz mekanizma var. Bu mekanizma başlı başına bunun hayati organı. Şöyle ki şu bir boş bir boru değil arkadaşlar. Şu boru iki borunun iç içe geçmesi ve iki borunun arasında da spiral şeklinde çelik bir yayın baştan sona kadar sarılması şekline, şeklinde yapılan bir e, sistem.
Ne işe yarıyor derseniz, yakıtı doldurduk. Yakıtın içine giren şöyle bir pipet gibi bölümü var. E, ne derler? Ne diye, e, sump bölümü var arkadaşlar, dibe doğru giden. Bu sump bölümünün en altında küçük bir delik var. O yakıt çekiyor bir birim. Şurada üstte bir deliği var. Hava çekiyor bir birim. Hava ve yakıtı birleştirip şuraya veriyor. Bunu açtığımız zaman o iki katman boru demiştik ya, iç boru ve dış boru. İç ve boru ve dış borunun arasındaki yaylı sisteme o yakıtı veriyor. O yaylı sistemde yaklaşık bu yirmi beş santimlik jeneratörü yaklaşık yetmiş beş santime çıkartıyor. Bilemediniz bir metreye çıkartıyor. Çünkü yakıtı alıyor, yivset gibi döndürüyor yakıtı. Döndürürken de yakıt bir nevi parçalanıyor. Hani e, su buharı, yazın su buharı veren makineler gibi düşünün. Parçalıyor bir şekilde. Çünkü hızlı bir şekilde döndürüyor. Parçalıyor ve şu şuradan parçalanmış bir şekilde yakıtı, şu yanma haznesi var. Şunun içinde elyaf falan var. Bu yanma odacığı. Bunun içine hava, e, parçalanmış havayı püskürtüyor. Eğer ki havada nem varsa, şunun içindeki sıvı olarak gelen bir yakıt varsa burada e, elyafın içinde onu saklıyor. Buhar olanı sadece dışarıya veriyor. Yaklaşık bunu bir dakika içerisinde norm e, sistem kendi kendine, mekanizma kendi kendini böyle bir telafi ederek normal yanmaya geçiyor. Bir diğer soru ise biz bunu yaktık, sürekli pompa mı yapacağız? Hayır arkadaşlar, bunu bir kere yaktığınız zaman bu kendi kendine devir daim eden bir sistem. Yani bir kere yandı mı bitti. Bir daha söndürene kadar bir kere yanar. Ee, bunun avantaj ve dezavantajları. Şimdi bunun avantaj ve dezavantajları, ön ısıtma olayı biraz zaman kaybettiriyor. Ee, bu dezavantaj e, bakım maliyeti basit, az, kullanımı kolay. Ee, sadece ön ısıtma zaman kaybediyorsunuz bundan. Ee, tüm yakıt seçmez, genel tüm yakıtları yakar. Bunun avantajı dezavantajı dersek bu yakıt e, seçer. Genelde şöyle Coleman yakıtı vardır, beyaz benzin. Onu kullanırlar. Ama bu beyaz benzin ülkemiz şartlarında bulunmadığı için normalde doksan beş oktan şöyle normal sarı benzin kullanırlar. Ee, dezavantajı bunun, e, ülkemizde kullanılan bu benzin, e, gördüğünüz gibi normalde tüm benzinler aynıdır aslında. Sadece ülkemize katkı maddesi eklenerek herkes imzasını atar, tüm petrol firmaları. Bunu katkı maddesi de arkadaşlar reçine tarzı bir sıvı, reçine tarzı bir şey. Onu nereden anlıyoruz? Mesela bu şişenin kapağını açık bırakırsak bu benzin uçacak. Uçtuktan sonra sarı sarı leke lekeli veya dibinde koyulaşmış bir benzin kalıyor. Bunu da anlıyoruz ki reçine tarzı bir şey var.
Ee, jeneratörde ve ocakta bunun dezavantajı ne, onu anlatayım hemen. Şimdi arkadaşlar bu yakıtı yaktık. Pardon, ocağı yaktık. Söndürdük. Söndürdükten sonra bir ara bunu boşluk verip açtığımız zaman şuraya çiğ bir yakıt veriyor arkadaşlar. Bu çiğ yakıt sistemde kalıyor. Bu sistemde buharlaştıktan sonra şunun içinde reçine kalabiliyor arkadaşlar. Bu reçineler de zamanla bunun içinde silikat ve tortu vesaire bırakıyor. Yanmadan sonra da bunlar kurum bırakan, çok çok minik de olsa kurum bırakan malzemeler. Ee, onların bir dezavantajı oluyor. Ancak biz bunu aşmak için ne yapıyoruz? Ben mesela e, Würth'ün şeyini kullanıyorum. Benzin katkısını kullanıyorum. Jeneratörler e, hani tıkanmasın diye onu kullanıyorum. Şu ana kadar pek bir sorun yaşamadım. İkinci olarak da depoda yanma olayı bittikten sonra, bu ocağı kapattıktan sonra bunu gereksiz yere açıp şunun tekrardan içine yakıt dolma, dolmamasını e, açıp da yakıt dolmasını engelliyorum. Onu kullanıyorum. E, bunun avantajı çok kullanışlı olması, uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Ancak bunun yüz yıl kullanırken gördüğünüz gibi bu da nereden baksan iki bin on üç model, yaklaşık e, dokuz sene, sekiz dokuz senelik malzeme hala da dinç bir şekilde duruyor. Yani bunu da otuz kırk sene kullanan da var. Ancak yüz yıllık bir malzeme olamaz. Niye? Çünkü kullandıkları sistemden kaynaklanıyor. E, jeneratörden kaynaklanıyor vesaire. Kolay kullanılıyor. Gücü çok güzel yanıyor. E, ancak bakım maliyeti bunlara göre fazla ve yakıt seçiyor arkadaşlar. Bunu bilmiş olun. E, bunun küçüğü büyüğü mesela bu da mesela bu ön ısıtmalı, ön ısıtmasız bir ocak. Mesela Coleman aynı firma mesela bu tip bir ocak yapmış. Bu da ön ısıtması bir ocak arkadaşlar. Büyük, dev gibi bir litreden fazla yakıt deposu var. Ön ısıtması bir şekilde kullanabiliyoruz bunda. Yani boyutla alakası yok arkadaşlar. Ön ısıtmanın ve ön ısıtması olmamanın. Ee, Coleman tabi sistemini geliştirmiş. Mesela şöyle lamba yapmış arkadaşlar. Bu da eski Lüküs dediğimiz lamba. Bunda da mesela ön ısıtma yok arkadaşlar. Benzini koyuyorsunuz, pompalıyorsunuz, gazı açıyorsunuz. Şuradan kibriti içeri uzatıyorsunuz. Bu buharlaşmış benzini şu camdan içeri dolduruyor. En sonunda ateşi görüyor, patlama yapıp yanmaya devam ediyor ve kendini ısıtarak sistemi devir daim ediyor. Bu şekilde bir sistem kullanmışlar arkadaşlar bunda da. Bunun örnekleri çok. Bu ocağın da örnekleri çok. Ön ısıtmasız ocakların da örnekleri çok.